Leke tedavisinin ne kadar zor olduğunu artık biz de öğrendik, siz de. Ama her geçen gün teknoloji ilerliyor ve yeni çözümler bulunuyor. İşte bunlardan bir tanesini anlatmak üzere dermatoloji uzmanı Doktor Siyamek Saleki bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Evet, gerçekten de zor bir tedavi, leke tedavisi.
Hoş bulduk.
Ama araçlarınız güçleniyor her geçen gün. Elinizde güzel ajanlar var. Bugün bize hangisini anlatacaksınız, hangi yöntemle lekeleri tedavi ediyorsunuz?
Bugün daha çok Cosmelan dediğimiz bir tedavi yöntemiyle ilgili bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Tabii leke ile bizim savaşımız yıllardır sürüyor. Gün geçtikçe elimize değişik yöntemler geçiyor. Son zamanlarda elimize geçen bu yöntemle gerçekten bir adım önde hareket ediyoruz ve bu probleme karşı daha güçlü bir silah elde etmişizdir.
Evet, bu güçlü silahı nasıl kullanıyorsunuz? Pınar Hocam siz de biliyorsunuz herhalde, değil mi?
Ben de uyguladım ve çok seviyorum hakikaten. Cosmelan maskesi, ben şimdi tabii bildiğim soruları <laughs> öğrensin sayın izleyicilerimiz şeklinde.
Evet, tekrar.
Ne kadar süre bekletiyorsunuz Cosmelan tedavisinde maskeyi?
Çok merak edilen bir konu. Bu tedaviden önce kesinlikle çok detaylı bir cilt muayenesi yapmamız gerekiyor hastalara. Dolayısıyla cilt yapısına göre, cildin nem oranına, kuruluk oranına göre, lekenin derinliğine göre ve hastanın fototipine göre, yani cildin koyuluk veya açıklık yapısına göre bu süre değişiyor. Ortalama bir süre vermek istersem 10 saat diyorum ama kimi hastada daha uzun da bekletebiliriz, kimi hastada daha kısa da bekletebiliyoruz. Bu sorunun cevabı hastanın detaylıca muayenesinden geçiyor diyelim. Ama ortalama bir şey vermek istersek 10 saat diyeceğim.
10 saat diyeceğiz.
Evet, şimdi bekletmeyi konuştuk. Biraz daha detaylı anlatabilir miyiz izleyicilerimize? Bir maskeden bahsediyoruz. Maskenin içeriği nedir, nasıl etkileşimi söz konusu onu öğrenelim. Sonra temizlemesini soracağım.
Tabii.
<laughs>
Nasıl oluyor da bu maske bu kadar başarılı oluyor?
Evet.
Herkes de bunu merak ediyor.
Aynen.
Acaba içerisinde mucizevi bir şey mi var?
Çünkü maske çeşitlerine çok aşinayız hocam. Yani her çeşit maske var ama çok büyük bir etki olan bir şey değil normal şartlarda. Bu nasıl bir maske ki bu kadar etkili?
Aslında bu bir tedavi protokolü. Cosmelan bir tedavi protokolü ancak bir maske şeklinde uygulanıyor.
Evet.
Yani buna sırf bir maske gözüyle bakmak çok doğru olmaz bence.
Aynen.
Hastalara da ben hep bu şekilde bunu tarif ediyorum.
Adı maske. <laughs> Yani biz öyle adlandırıyoruz.
Evet.
Yani evde uygulanmıyor.
Aynen.
Formundan dolayı ama evde uygulanan bizim yaptıklarımızdan değil.
Evde uygulanan değil, bir klinik uygulaması. Evet.
Aynen.
Kesinlikle öyle 10-15 dakika bekletip de lekelerden <laughs> kurtulacak bir maske şeklinde değil.
İşte öyle anlaşılmasın.
Evet.
Aydınlatalım izleyici.
Aslında normalde bizim bildiğimiz etken maddeler var içinde. Diğer ürünlerde ve diğer tedavilerde de uyguladığımız etken maddeler var içinde. Ama bunun daha çok bu maske dediğimiz protokol şeklinde bir araya getirilmesi daha faydalı olduğunu sağlıyor.
Leke oluşumunun tüm aşamalarını baskılayarak etki gösteriyor. Yani ilk aşamada bu melanin dediğimiz cilde rengini katan pigmentin oluşumunu engelliyor. Bu pigmentin cilt hücrelerine transferini engelliyor ve üst tabakalarda bunların birikimini engelliyor. Yani leke oluşumunun tüm aşamalarını baskılayarak etki gösteren bir tedavidir Cosmelan tedavisi. Dediğim gibi güzel bir muayene, detaylı bir muayene ettikten sonra bunu muhakkak hastaya uyguluyoruz. Özellikle bu muayene sırasında bekleme süresini belirliyoruz ve uygulamaya başlıyoruz hastalar için. Maskenin sürmesi çok uzun sürmüyor. Asıl burada bizim zaman ayırmamız gereken konu hastayı bilgilendirmemiz oluyor. Yani bu maskeyi sürmeden önce belki yarım saat 40 dakika, gerekirse daha uzun bir süre hastayla iyi bir iletişim kurup bu tedavinin nasıl ilerleyeceğini iyice hastaya anlatmamız gerekiyor. Başarımız da zaten buradan geçiyor. Yani hastaya ayırdığımız bir süre ve tedavi protokolünü iyice anlatmamızdan geçiyor başarımız.
Şimdi maskeyi uyguladık. 8-10 saat kadar beklettik. Ondan sonra da bir devam prosedürü var bu maskenin. Esas önemli uyulması gereken kurallardan biri de o aslında, değil mi?
Evet, Cosmelan tedavisi çift etkili bir tedavidir. Lekeyi temizlemekle kalmıyor, önemli olan lekenin tekrar oluşmasını da engelliyor. Bizim dermatolog olarak en çok sevdiğimiz yönü herhalde budur. Yani lekeyi temizlemek kolaydır. Diğer yöntemlerle de.
Ama leke nükseder.
Evet, onu engellemesi önemli. O yüzden uzun vadeli, nispeten uzun vadeli bir tedavi devam sürecimiz var. Bu devam sürecinde hastanın evde kendisinin kullanması gereken bir devam kremi var. Onu hasta düzenli ve uzun süreli kullandığı sürece lekelerden kurtulmanın yanı sıra büyük ölçüde tekrarlamasını da engellemiş oluyor. Dediğim gibi bu hastayla kurduğumuz iletişim bu tedavi süresinde çok önemlidir. Hastayı bırakmıyoruz. Devam sürecinde de iletişimimizi devam ediyoruz hastalarda. Zaman zaman ilk zamanlarda daha kısa sürelerde ama zaman geçtikçe daha uzun intervallerde hastayı tekrar muhakkak değerlendirip gereken önlemlerimizi alıyoruz.
Ben şeyini de çok seviyorum. Yani sadece lekede kalmıyor. Aynı zamanda ince kırışıklıklarda böyle cilt bir aydınlanıyor. O soyulma, cildin soyulma dönemi birazcık daha tabii zorlayıcı bir dönem ama bunu iyi anlattığın zaman kimisine bir kere uygulaman yetiyor. Kimisine 2 sene geçtikten sonra belki hafif nüksler oluyor. Belki hani uzun süreli bir güneşlenme, farklı bir şehre taşınma falan gibi. Tekrarı gerekirse o zaman zaten tekrarlanabiliyor, değil mi?
Kesinlikle tekrarlayabiliriz bu tedavi.
Yani yan faydaları da var böyle.
Amacımız tabii öyle avantajları var. Yani tamamen bir kere konforlu bir tedavi sonuçta. Bir maske şeklinde, yani her ne kadar bir protokol olursa da bunu bir maske şeklinde hastanın yaşadığı bir maske sürülmesi.
Ve zaman zaman gerektiği zaman da bunu tekrarlayabiliyoruz. Ama yine amacımız tekrarlama gerektirmeden iyi bir bakımla elde ettiğimiz sonucu daha uzun bir süre her zaman korumaktır bu tedavi.
Ama tabii cildi de incelttiği için o cildi iyi koruması gerekiyor aslında. O sonraki anlatım esas önemli olan.
Tabii.
Dediğimiz gibi demin hani uygulama süreci değil de sonrasındaki devamlılık aslında en önemlisi.
Kesinlikle.
Ben de katılıyorum ona.
Kesinlikle.
Biraz ona değinelim o zaman.
Evet.
Sonrasında nelere dikkat etmek <laughs> gerekiyor? Herhalde güneşten korunmanın önemi çok büyüktür burada da.
Evet, herhalde biz bu güneş zararlarını anlata anlata bir türlü bitiremedik dermatolog olarak.
Tabii. Artık biz öğrendik onu.
<laughs>
Güneşe çıkmıyoruz. Anlaşıldı.
Bu tedavide tüm amacımız melanin dediğimiz o pigmenti üreten süreci baskılamak.
Hı.
Güneş ne yapıyor? O süreci uyarıyor.
Tam tersi etki.
Dolayısıyla her zaman güneşten tabii ki korunmaları lazım. Bir de bir soyulma aşaması yaşanıyor. Çok şiddetli bir soyulma yok. Bunu hep soruyor bana hastalar. Çok mu şiddetli soyulacak? Yok, soyulmuyor. İnce pullanma şeklinde hastaların yaşadığı süreç. O süreci de biz yine hastayı orada da boş bırakmıyoruz tabii ki. Özel kremleri var. Özellikle kutudan çıkan bir krem var. Onu uygulayarak o soyulma sürecini de çok daha rahat geçiriyorlar. Yani çok konforsuz bir süreç yaşamıyorlar hastalar.
Evet.
O da önemli. Onu da bilmeleri gerekiyor.
Güzel.
Bu devam devam dediğimiz korkutmasın. Çok zor bir süreç değil.
Tabii.
Uygun bakımla o süreçte kolay bir şekilde atlatılabilir.
Akne izinde lekesinde kullandık mı hiç?
Akne lekesinde tabii ki kullanıyoruz. Çünkü ana problemlerimizden birisi inflamasyon ya da iltihap sonrası lekelenme. O durumda kullanıyoruz. İzler konusunda ince izlerde.
Tabii o söylediğim hani kahverengi yeni iyileşmeye başlayan, aktivasyon yok yüzeyde, o tip lekelerde, akne lekelerinde, yoksa hani yıllar olmuş geçeli işte çok derin ice pick scar dediğimiz o derin, birazcık derin olanlar değil de hafif böyle kahverengimsi bitmiş, aktivasyon yok. Onda kullandık mı hiç Cosmelan'ı?
Tabii tabii, çünkü o hastalar da sivilceleri geçmiş oluyor ama o istedikleri pürüzsüz cildi bir türlü göremiyorlar. Her ne kadar biz anlatsak da artık sende akne yok, onun gözüne onlar batıyor. Tabii ki o durumda da kullandığımız hastalar var.
Tabii.
Hatta büyük bir çoğunluğu kullandığımız hastalar var.
Ama çok dikkat etmesi gerekiyor tabii. Çünkü dışarıdan enfeksiyonu engellemek açısından da o soyulma döneminde özellikle üst katmanlar da soyuluyor çünkü. Dolayısıyla dışarıdan enfeksiyon bizim en korktuğumuz şey bu tür tedavilerde. Ciddi bir hasta bilgilendirmesi gerekiyor burada, değil mi?
Evet.
İşte takibi hiç bırakmıyoruz diyor ya doktor bey
Her şey evet.
Ben hep böyle halka mesaj vermek adına <laughs> tekrar tekrar geliyorum.
zaten. Aynen. Çok, çok önemli. Tabii hastanın iyi bilgilendirilmesi gerekiyor ama siz de tabii eliniz üstünüzde <laughs> hastanın.
Tabii kesinlikle, yani o ikili hasta doktor iletişimi bu tedavide de diğer tüm tedaviler gibi temel yapı taşını oluşturuyor.
Evet.
Onu her zaman tabii ki biz çok ona değer veriyoruz, onu korumaya çalışıyoruz.
Şöyle bir tekrarlayalım mı? Şimdi izleyicilerimiz bizi dinliyor, lekeleri de var ve bundan faydalanmak istiyorlar. Ne yapmalılar? Size başvurduklarından itibaren ne yaşıyorlar?
Hasta bize başvurduğunda çok iyi bir özgeçmiş almamız lazım. Hasta neler geçirmiş, nasıl tedaviler almış onları çok iyi bilmemiz lazım.
Evet.
Doğru tedaviyi seçmek için. Ondan sonra da yine ben çok tekrarladım herhalde bu konuşmamızda. İyi bir değerlendirme yapıyoruz. Çünkü tüm lekelerin tedavisi değil bu.
Hı hı. Evet.
Melanine bağlı lekeler de faydalı.
Tamam.
Onu belirlememiz lazım ki tedaviden beklediğimiz sonucu alalım.
Hı hı. Güzel.
Ondan sonra işte anlatılıyor süreç, hasta anladıktan sonra kayıtlar, fotoğraflar çekiliyor. Sonra uygulamaya geçiyoruz. Maske uzun bir süre hastanın yüzünde bekleyecek. Yani 10 saat, 11 saat bekleyecek. Yani hazırlıklı olması lazım.
Bu sırada klinikte mi hep?
Yok, 11 saat kimseyi bekletmiyoruz <laughs> orada.
Heh, değil mi? Yani böyle yatmıyoruz.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bir hastam oldu yurt dışından. İnan bu tedavi için geldi ve 8 saat klinikte bekledi. Sabah geldi, akşam uçağıyla geri döndü.
Tabii. Bak yurt dışından bile gelip uygulayabiliyorlar demek ki, güzel.
Yani biz misafir ettik gerçekten. Hani klinikte de bekleyen <laughs>
Olmuş demek ki.
O da bir tercih sebebi yani.
<laughs>
Hani <laughs> çok rahatsa klinik.
Şanssızlık mı? Şansı bilemem artık o kadar uzun bir süre.
Ay çok güzel ağırladık ama çok güzeldi.
<laughs> Demek ki o şanslı bir hastaymış.
<laughs> Mutluydu yani.
Evet ama mecbur değil yani bu durum.
İşte o
Hı hı.
yok değil.
Evde evet.
Evet, o hastanın cildindeki o yağı temizlememiz lazım. Tabii onun içinde yine ürünün içinden özel bir temizleme solüsyonu çıkıyor. O yağ tabakası alındıktan sonra maske eşit bir şekilde yüze dağıtılıyor. Tabii lekenin yoğun olduğu bölgelere biraz daha kalın sürüyoruz. Çünkü biz burada bir dozaj ayarlaması yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Bu ürün bir ilaç sonuçta.
Aha.
Daha o ilacın kalınlığını ayarlayarak istediğimiz dozu vermiş oluyoruz hastaya. Süreci belirliyor o sırada doktor. 8 saat, 10 saat, bazen 11-12 saate kadar koyu ciltlerde bekletebiliyoruz. 10 saat sonra bunu evde sıcağa yakın bir ılık su diyoruz hastalara. Sadece su kullanarak, yani ekstra yıkayıcı bir maddeye gerek kalmadan yüzünden ürünü çıkarıyor. İlk çıkardıktan sonra çok bir kızarıklık ve hassasiyet yaşamıyor ama ertesi gün hafif bir kızarıklık ve ödem oluyor. Bunu da anlatmamız lazım hastalara ki korkmasınlar, şaşırmasınlar.
Evet.
O da beklediğimiz bir şey.
Lekeler ne zaman gidiyor son sorum.
<laughs> Güzel soru.
<laughs> Değil mi yani? Nihayet bunu da sorduk.
<laughs> En çok evet.
Sonuç ne zaman gözlemleniyor?
Aslında çok hızlı sonuç alıyoruz.
Hı hı.
Diğer leke yok.
Yani maskeyi çıkarınca değil herhalde.
O olmuyor.
O kadar da değil.
O olmuyor.
<laughs> O da olur.
O da olacak ama şimdilik bir iki hafta süre istiyoruz.
Evet. Şimdilik iyi, güzel. Yine de çok iyi.
Yani 2 haftanın sonunda lekelerde ciddi bir azalma yaşanıyor.
Çok iyi bir süre.
Kimi hastada da gerçekten lekeler tamamen geçmiş oluyor.
Hı hı.
Ama devam, devam, devam diyoruz.
Devam.
Yani o aşamada bırakmıyoruz.
Kesinlikle.